Merhabalar. Burası bizim yukarı bahçemiz. Burada bulunan sebzelerimiz biber, patlıcan, domates. Bu çeşitleri buraya ektik. Burada bakınca genelde biberler arasında farklı olan cinsler belli zaten. X-ray'de bir tür biberimiz var. Gül Arnavut deniyor. Bu biraz daha geniş yaprakta bir bitki. Aynı güle benziyor. Yani biraz da kızarınca kırmızı gül gibi oluyor. Çok da güzel. Güzel de turşusu oluyor bunun. Yeşilinin. Acı değil yani. Peki o kadar acı değil yani. Birazcık bir acılık var ama genelde güzel oluyor. Bunlar bizim normal Arnavutlarımız. Acıdır. İyi acıdır hem de. Bu şekilde. Bu sene bizim e, gelir elde edeceğimiz bahçemiz burası. Çok fazla bir şey yok ama bize yetiyor. Genelde kendi ihtiyaçlarımızı kendimiz karşıladığımız için ufak tefek satışlar bize kafi geliyor. Başkaları için belki bir yemek parası kadar olan bir gelir bizim için burada bir aylık bir ihtiyaç, bir aylık bir rızık. Kayısılarımız malum. Dökülen dökülene varılır. Bugün inşallah bunlardan da toplayıp bir kısmını kurutacağız, bir kısmını tekrardan komposto, reçel gibi falan. O şekilde değerlendireceğiz. <clears throat> Bayağı bir kayısı yere düşmüş. Bunlar olgunlaşan kayısılar. Bunlar daha lezzetli oluyor. Bu kesimdeki biberlerimize bakıyoruz. Fena değil. Bu kesim genelde biraz da sıkıntılı yani. Danaburnu dediğimiz böcek başımızın belası. Yani biz buralarda ona kesen diyoruz. Bazıları göldelen diyor. Ama nihayetinde onlar Köklü bitkilere pek o kadar zarar vermiyor. Mesela biz nasıl bir uygulama yapıyoruz? Bu danaburnu ve göl denen veyahut da kesen denen bitkilerle, böceklerle pardon. Bitkiyi diktikten sonra, dikim aşamasından sonra <clears throat> ilk suyunu veriyoruz. Sonra bir can suyunu verdikten sonra biraz susuz bırakıyoruz. Dolayısıyla bitkinin gövde kısmı biraz susuzluktan dolayı odunsu halini alıyor. O zamanlar e, o böcek ona, yani kesen ona pek fazla zarar vermiyor. Bu şekilde bir yöntem bulduk. Bayağı da işe yarıyor. Ama e, suyu sürekli verdiğimizde gelişim aşamasında o zaman gövde yumuşak kalıyor. Bitkinin kök yapısı, gövde yapısı yumuşak olduğundan dolayı mübarek de ilk fırsatta onu